Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, bugün sizlerle beraber Fleet Glory isminde inanılmaz güzel bir mobil oyun oynayacağız. Açıklamada hem Android hem de iOS için linkler var. Fleet Glory mobilde ücretsiz oynayabileceğiniz bir ikinci. Dünya Savaşı oyunu. Gemi savaşı oyunu arkadaşlar. Zamanının hakikaten gerçek gemileri koymuşlar. Benim şu an 3 tane gemim var bu arada. Yeni sayılırım oyunda. Bayağı bir oynadım aslında ama zamanın 100 adet savaş gemisini koymuşlar arkadaşlar. 10'a 10 oynayabiliyorsunuz ve bunun bir mobil oyun olduğunu size açıklamam gerekiyor. Bu hakikaten mobil platformda çok görebildiğimiz bir şey değil. O yüzden bu bence oyunun en önemli özelliği. Çok lafı uzatmadan başla deyip hemen bir maça gireceğim. Daha sonra gemi geliştirme olayları var falan filan. Önce oyunun mantığını anlayın yani, onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi hızlıca ilk eli bir oynayalım. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Böyle <laughs> hafiften sandalyeyi indirirsem güzel olacak. Şimdi takım kurabiliyorsunuz. Sonra takım savaşları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi gemileri geliştirebiliyorsunuz. Bu şekilde bir gemimizle başladık. Solda çarpı 4 çarpı 2 bu gemimizin hızı. Daha sonra bu şekilde silahlarımızı nişan alıyoruz. Şu şekilde dürbünle bakabiliriz. İlerideki gemiler var mı yok mu? Şununla da sola ve sağa falan gidebiliyoruz. Ben son hız bir ilerleyeceğim. Sol üstte radarı görebiliyoruz. Ya da şu şekilde yukarıdan bakabiliyoruz. Kendi şeylerimize. Gemiye çarptık lan. Adamın gemisine çarptık. Bir şey olmuyor. Gemiye çarpınca duruyor sadece. Bakalım şimdi düşmanlar görününce abi ateş edeceğiz. Bu mobil. Yani bunun mobil olması hakikaten ilginç bir şey. Ben mobilde bu tarz güzel oyunlar görmeye alışık değilim arkadaşlar. Hakikaten daha önce tanıttığım oyunlar gibi bunu da severek oynuyorum. 5 gemi batıran kazanıyor. Biri batırdık. Şunu batır abi. Hızlı hızlı, bunun canı az. Bunu hallederiz hemen. Sağ alttan ateş ediyoruz. Ben silahlarımı bayağı güçlendirdim bu arada. Benim silahlar güçlü. Gemide 3. seviye falan olması lazım. Bu arada bu bende açılan son gemi. Bu gemi benim hoşuma gitti. İkinci killimizi aldık. Şuradaki elemanları da alalım. Şöyle dürbünle yaklaştırıp kilitlenebiliyoruz abi. Basılı tutarsanız. Oo, çok güzel. Çok güzel. 2 kill daha almamız lazım. Adamın 12.000 canı var. Bunu indirmek kolay olmayacak. Ama ben 600-600 vuruyorum. Güzel. Hemen yardır. 3 atış daha yap. Şu şekilde arkadaşlar. Grafikler falan inanılmaz güzel lan hakikaten. Ben çocukken böyle grafikler bilgisayar oyunlarında bile yoktu arkadaşlar. Yani hakikaten teknoloji ne kadar gelişti be. Yaşlı dede muhabbeti yapmak istemiyorum ama hakikaten öyle oldu. Bu arada hemen yanımızda adama çarptık. Lan ben niye duruyorum? Sen dur. Abi öldü, patlatacaklar bizi. Yanımızdaki elemanı patlatmamız lazım acilen. Bizim gemi patlamadan onu patlatmamız lazım. Hemen patladık.
4'e 2 şu an. Bir kill daha alırsak oyunu kazanıyoruz lan. Hadi o son kill'i ben alayım ne olur. Ben siz almayın abi. Ben siz almayın. Son kill'i ben almak istiyorum. Bu arada saçlarımı kestirmem lazım. Yine çok uzadı. Bu muhabbeti <laughs> yapmak istemiyorum arkadaşlar ama. Ne oldu, kazandık mı? Abi kazanmışız galiba lan. Lan ben ölüyken yapmayın şunu be. Ben ölüyken kazanmayın abi. Ben şey yapayım. Zafer. Kaçıncıyız yalnız? Birinciyiz. Güzel. 2 kill'i biz almışız. Ödülümüzü toplayalım, onaylayalım. Yeni savaş gemisi kruvazör alınmış arkadaşlar. O da şu oluyor. Şimdi benim şu an kullandığım gemi bu. Bu arada böyle bir Amerikan gemisi var. Böyle bir Japon gemisi var. 2 adet de İngiliz gemisi var şu an. İkisi zaten aynı mı? İkisi de Black Swan. Aynen, tamam. Kara, siyah kuğu yani. Güçlendir diyorsunuz abi geminizi seçip, tamam mı? Burada gemimizin gövdesi, motoru, dümeni ve radarı var. Bunların hepsini güçlendirdikten sonra bu maksimum olmuş. Bak ben bunları maksimum seviyeye kadar güçlendirdim. Daha sonra geliştir deyip geminizi geliştirebilirsiniz. Ancak tebrikler, maksimum araştırma seviyesi. Ben bunu da son seviyeye kadar geliştirmişim. Altta silahlar var. Silahları da geliştirebiliyorsunuz ya da başka silahlar açıp onları ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka silahlarla değiştirebilirsiniz. Daha güzel silahlar açılırsa. Böyle free to play bir oyun. Dediğim gibi işte coin biriktir. Ondan sonra onlarla gemini geliştir falan filan tarzı. Hatta yeni açılan gemiye bir geliştirme yapalım. Bunu uygulamalı olarak size göstereyim. Hem gemi için işte hem de silahlar için ayrı ayrı geliştirme yapabiliyorsunuz. Mesela gövde diyor abi. Gövdeye tıklayalım. Bu da mı maksimum? Bir dakika. Aa, galiba bunu da maksimum yapmışız biz. Aynen aynen. Birinci Black Swan değiştirince bu da mı değişti lan? Japon gemisi ne alemde abi? Japon gemisini geliştirelim. Çünkü size bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Heh, gövdedeyiz mesela. Geliştir. 100 coin'e geliştirdik bunu. Ondan sonra gemiyi yükseltmen lazım daha fazla geliştirmek için diyor. Bunu da geliştirmişiz. Bunu da geliştirdik. Şu an gemiyi yükseltebiliyoruz. Sağ altta geliştir tıklıyorsun. Geliştir diyorsun. Ve gemimiz bir seviye atladı. Şu an daha güçlü bir gemimiz var. Biraz önce biz Black Swan'la savaştık. Ben şimdi şu Amerikan gemisiyle savaşmak istiyorum arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Amerikan gemisi biraz daha hızlı. Daha şeyler falan yolluyor. Alttan torpiller falan da yolluyor. Şimdi bir eşleştirilme yapılsın bakalım. Size göstereceğim. Aynen şu an kaça kaç? 4'e 4 bir maç yapıyoruz. Bu arada 10'a 10'a kadar gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir mobil oyunda çok fazla görünmeyen bir şey bu. 3, 2, 1. Battle starts. Başladı. Savaş başladı abi. Son hız ilerliyoruz şu an. İlerle abi. Hızlan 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 hızlan. Güzel. Şimdi bu gemiyi biraz daha ben seviyorum. Bunun canı öbüründen birazcık daha az sanırsam. Bu çabuk patlıyor ama güzel bir gemi.
Hadi. Hadi. Burada hem borda topu var hem de borda torpidosu var gördüğünüz üzere. Torpido, torpil ne abi? Şuna salla abi şu. Buna kilitleniyorum ben. Şu an beni patlatacaklar ama önce ben bunu patlatacağım. Güzel, patlattık bunu. Soldaki şuna kilitlenelim. Torpido yollayabilirdik. Bir dakika. Gözünü seveyim, patlayacağız. Torpido yolla. Yolladık, güzel. Bunu patlattık. Başka var mı sağda solda? Sağda solda eleman var mı? Patladı. Oo, Türkiye'den bir reis daha var. Arkadaşlar dediğim gibi bunu şey yapıp beni arkadaş olarak da ekleyebiliyorsunuz bu arada. Öyle de bir özelliği var oyunun. Şunun kalkanı bir insin abi. Deli gibi sıkıyor bak bana. Kalkanı şöyle indirebilir miyiz? İndi şu an, tamam. Torpido yolla abi. Bak denizin altından gidiyor, görüyor musunuz solda? Biz onu patlatırız. Onu biz tek başıma patlatırım yani, öyle söyleyeyim. Hop, güzel. Şimdi bunu patlatacağız. Bu böyle deathmatch gibi bir şey sanırsam değil mi? Kim kazanıyorsa süre sonunda. Bunun farklı modları da var arkadaşlar. Oğlum şu an bayağı terledim bu arada. Ter akıyor. Siz onu görebiliyor musunuz acaba? Nerede? Oğlum her yerimizde... Her yerimizde ne? Her yerde düşmanlar var. Torpido yolla. Yolla torpidoları. Sık. Kitlen, kitlen, kitlen. Güzel, onu patlatacağız. Patlamadan önce ben seni götüreceğim yanımda. Hadi, hadi, hadi. Son atış. Son atış. Gözünü seveyim. Süper. 9'a 0 gidiyorlar şu an. Çok güzel götürüyoruz abi maçı. Çok güzel götürüyoruz. Şu an tamir oluyor muyuz? Tespit edildi. Nerede? Şu tarafta. Solda, solda, solda. Burada da yeni spawn oldu. 3 dakika gibi bir süremiz var. Bakalım süreli deathmatch mi? Biraz şöyle kilitlenebilirim ben. Abi senin kalkanın da çok can sıkıcı. Torpidoları yolla alttan. O torpidolar başka yere gidiyor da hadi bakalım. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Biz onu patlatırız. Bu gemiyi de çok geliştirmedim bu arada. Çok güçlü bir gemi değil şu an oynadığım gemi arkadaşlar. Ama buna rağmen 11'e 0 gidiyoruz. Onu patlattık. Güzel, bizim takım fena değil. Şunu patlatalım. 2 tane yolla. Bir de torpido yolla abi. Tamam, süper. Şuna mı kilitlenelim? Onu bizimkiler halletti zaten. Şu an 13'e 0. Yardırdık. İkinci Dünya Savaşı böyle savaş gemileriyle oynadığınız efsane bir oyun. Gemilerin gerçek olması da yani ayrı bir şey. Patladık. 14'e 1. Karşı takım tek kill aldı. O da bendim abi. Böyle bir rezillik olur mu? Şimdi noob falan diye olabilirsiniz. Ama gemim o kadar güçlü değil. Gemimin HP'sini, canını biraz arttırmam gerekiyor açıkçası. Hemen canlan. Onlara gösterelim. 2 dakika gibi bir süremiz var. Hızlı abi. İlk başladığınızda böyle kalkanla başlıyorsunuz bu arada. Şunu patlattılar. Onu patlattınız. Aferin. Şurada da bir patlatma olayı gerçekleştirebilirsek. Biraz daha yaklaşırsak menzilimize girecek. Şu an yetişemiyor arkadaşlar. Bunu upgrade ettikçe daha yukarı falan kaldırabiliyorsunuz. Onu da patlattınız. Aferin size çocuğum.
Şu gel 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 gel, menzilime gir. Menzilime gir evladım. Konuşamadım. Gir evladım falan. Patlat. Hop. Aa, koyamadık lan. Suya düştü. Neyse, onu bizimkiler patlattı. Düşman nerede? Solda. Radardan sol üstten her zaman takip edin arkadaşlar bunu. Torpido yolla. Topları yolla. Güzel. Ekranın orta altında topların süresini görebiliyorsunuz. Topların. Patladı o. Onu ben patlattım. İşte bu. İşte bu. Bunu da patlattık. 50 saniyemiz kaldı. 22'ye 1 gidiyoruz abi. Karşı takım ezildi yani. Ona yapacak bir şey yok. Şuna yollarsak daha güzel olacak. Torpidoları yolla abi. İnanılmaz terledim lan. Ama hakikaten heyecanlı, bağımlılık yapıcı bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. iOS için de var, iPhone'lar için, şey için de var. Ne o öbürü? Android için de var arkadaşlar. Gemimiz geri geri de gidebiliyor ama çok yavaş gidiyor. Şuradan sol yapalım. Dürbün. Şuna kilitlenirsek yardır. Torpidoları yolla. Patlattık onu. Güzel. Torpidolar boşa gidiyor hep ya. O zamana kadar patlatmış oluyoruz. Şöyle bir sallarsan bizi mi sıkıyorlar lan? Şunlar tehlikeli. Bunlar tehlikeli. Zaten 15 saniye kaldı. Artık hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Her türlü kazandık. 26'ya 2. Bu bir rezilliktir karşı takım için. Torpidolarımız gidiyor mu acaba şu an? Yavaş gidiyor torpidolar. Onları hızlandırmamız lazım. Bak orada gidiyordu ama çok yavaş gidiyor. Savaş sonlandı. İki maç yaptık. İkisinde de ezici bir galibiyet aldık arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi inanılmaz terliyorum şu an. Gözlüğümde ter damlası falan var. Havalar çok sıcak. Kendinize dikkat edin bu sıcaklarda. Size bu oyunla alakalı söylemeyi unuttuğum herhangi bir şey var mı? Dediğim gibi yani aşağıda açıklamada link var. O linkten gidip indirebilirsiniz. Hem Android hem iOS için ücretsiz bir oyun. Bence inanılmaz kaliteli bir oyun. Yani buradan yapanları da helal olsun diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.